Yeni video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mahalle arası turnuva yapıyoruz. Can ve gol. Oh! Bilal çekti sonuna Bilal. Bilal 2-1. Kan. Ah, direkten gidiyor. 15 saniye kaldı. Görmüş olduğunuz gibi 4 tane takım var. Siyah takım, mavi takım, sarı takım ve kırmızı takım var.
Her kombininde erme.
Hepsinin mahallesi ayrı ayrı bir mahalle ve bugün bu 4 takım burada yarışacak. Bakalım şampiyon kim olacak? Kaan kaptansın. Şampiyon iddianız var mı?
Var abi. Nasip yani.
Tamam, okey, güzel. Kaptan Ensar arkadaşlar. Geçen turnuvada bunlar şampiyon olmuştu. Hüseyin'in aynı takımdaydınız yine. Yine aynı takımdasınız şu anda. Ve tarih tekrar eden bakacağız.
Biz kendimize güveniyoruz yani.
Bu takımda zaten ikizler ve Eymen var. İddialı bir takım bence.
Yeneceğimizi düşünüyorum. Birinci olacağız inşallah.
Birinci olacağız. Kırmızı takımın kaptanı da Fazıl zaten son videolarda efsane performans sergilemişti. Finalde kaybetmiştin.
Artık fanlara fotoda.
O da kendin kaybettin be oğlum. Çok kaçırdın ya.
Biraz yoruldum, evet.
Olsun. İddianız var mı?
Var.
Sağlam görünüyor. O Can. Lamine Yamal <laughs> şampiyonluk iddianız var.
Var. Sarı takım çok iyi. Onun dışında
Evet.
Anlıyorum.
İlk maçımız hemen başlıyoruz. Maçlar 5 dakika olacak. Final 10 dakika olacak. Video geçmeden önce zaten biliyorsunuz artık. Yani ama gerek yok. Like, yorum ve hala abone olmayan varsa abone olmayı unutmayın. Kırmızıya karşı siyahlar yapıyor. Haydi. Başla. Geliyor mu? Direkten. Kaan. Kaan. Can. Can şutun vardı ha. Aha. Can. Aha. Ali Mert gördü kaleyi. Ali Mert. Ali Mert. Boş kale. Penaltı, penaltı. Gel Fazıl. Ve devam, devam, devam. Dışarıda devam et. Kaçırdı. Can. Can. Oğlum siyah takım da ya. Oğlum ben sana. Can ve gol. Can sessizliğini bozuyor. 1-0. Kaan uzaklardan vurdu, direkten döndü. Deneyin beyler böyle, aferin.
Çok iyi be. Bravo lan Can.
Of. Of. Oy. Ali Mert. Ali Mert. Harikasın Ali Mert. 1-1. Can. Kaan araya girdi. Can kaptı topu oradan. Oy. Gel defansa, gel defansa, gel defansa Kaan. Ve 2-1 oldu. Çok büyük bir hata Kaan'dan 2-1. Oyna abi oyna, yap pasını yap. Yaklaş biraz, yaklaş. Ah be. Kaan. Ah. Ali Mert. Ah.
Arkadaşlar ilk maç 3-1 kırmızı takım kazanıyor ve diğer maçımıza geçiyoruz. Mavi takıma karşı sarı takım yapacak. Bu arada en çok puan toplayan iki takım arkadaşlar finalde karşı karşıya gelecek. Onu söylemiş olalım, maçımıza başlayalım.
Ben insanları tutuyorum baba.
Akıl dolu bir çalım Bilal'den. Uçuyor Bilal adeta. Ve 1-0. Sarı takım 1-0 önde. Muhammed.
Yeriz.
Ensar'dan şık çalımlar. Gördü Mehmet'i. Mehmet Hüseyin'e atsa gol. Hüseyin'e atsan gol Mehmet. Atsa var ya yani. Ensar. Uzaklardan 1-1. Güzel gol. Güzel gol 1-1.
Boğaz'ın efendisi.
Sen ne anlatıyorsun be abla?
Bilal. Bilal. Çekti sonuna Bilal. Bilal 2-1. Oy güzel mücadele. Ensar'dan bir aynı şut daha geldi. 30 saniye kaldı. 20 saniye. 20 saniye kaldı.
Bari beraberlik lan.
Arkadaşlar sarı takım yeniyor ve şimdi kırmızı vs sarı takım mücadelesine geçelim. Erken final gibi bir şey şu anda. Sarı vs kırmızı. Bakalım kim kazanacak? Bu maç çok güzel maç olacak. Oy. Bilal. Oy güzel bir çalım. Harika çalım. Ah. Ah. Güzel pas yaptılar ama sonuç gelmedi. Oğlum maçta gol çıkmadı ha, şaka maka. Aha gol. Fazıl, Fazıl girdi araya atamadı. Can ve gol. İkinci golünü atıyor. Can çocuklar ayak koydur oğlum. Muhammed. Muhammed. Oy. Ha Bilal mi? Harika bir gol.
Bu işi büyük yapıyoruz.
Fazıl'dan mükemmel savunma. Dışarıda. Vur lan. Vur lan. Can dön, Can dön. Aferin lan Can. Aferin, aferin. Faul.
Bağırma lan milletin içinde!
Can kaptırdı ve gol. 2-1. Aha devam et, devam et, devam et. Can. Of, aferin lan Fazıl.
Aa, direkten gidiyor. 15 saniye kaldı. 15 saniye kaldı. Ve aa, el var, el var, el var, el var. Maç 2-1. Şu anda el var, penaltı oldu. Eğer kırmızı takım atarsa 2-2, atamazsa maç burada 2-1 bitiyor. Sarı takım kazanıyor. Fazıl geliyor ve maç 2-2 bitiyor. Bir sonraki maçımıza geçiyoruz. Siyah karşı mavi. Kan! Ah! Kan! Kan biraz daha iyi oğlum hadi ya. Hüseyin'den bir şut. Eymen. Mehmet bırakmıyor. Aferin Mehmet. Oy! Aferin lan. Hüseyin bitirdi. Ama gol Mehmet'e yazır hocam. Aferin Memo. Ali Mert. Ali Mert önünü boşluk buldu. Ali Mert açtı içeri. Kaan atıyor. 1-1. Mehmet. Mehmet'te harika çalımlar. Hüseyin vuruyor. Yine çıkarttı. Hüseyin verdi Ensar'a. Ensar vuruyor dışarıda. Aferin Mehmet be sana. Helal olsun vallahi.
Helal olsun ulan.
Allah çocuğa. Ali Mert. Verdi Kaan'a. Kaan. Bir daha çekse Ali Mert'e gol. Ali Mert. Döndü defansına. Eymen. Ensar kaptı. Ve 2-1 oluyor. Ali Mert'ten bir pas. Mehmet'ten harika korudu. Ali Mert aldı gidiyor. Oy. Ali Mert. Of. Ali Mert'ten şık çalımlar. Ali Mert Kaan'a verdi.
Yeter.
Ya da zamanı oynayın, yapacak. Memo yapış Memo.
Mehmet harika kaptı topu. Beyler son bir dakika.
Kaleyi kapayın.
Kaan. Hüseyin boş kale dışarıda. Of. 30 saniye. Cansız. Mavi takım kazanıyor. Şimdi maviye karşı kırmızı. Kırmızı 4 puan, mavi 3 puan. Bu maçı kazanan büyük ihtimalle finale çıkacak. Çünkü son maç. Ben de merak ediyorum bakalım kim kazanacak. Başla. Mehmet kaptırdı. Of, Mehmet çok iyisin bugün. Hüseyin. Eymen. Fazıl oynadı. Fazıl gördü kaleyi. Bıraktı Can.
Mehmet. Mehmet. Of. Fazıl. Mükemmel çalım Eymen. Harika oynadı. Bitir oğlum onu. Can kaçırıyor. Can. Pas yap. Pas. Pas yap. Fazıl var. Aferin sana. Fazıl. Eymen. Eymen gitti. Zorladı orayı. Can. Can. 2-0. Bir aşırtma. Oy gol 2-1. Oy aferin Mehmet. Oy 3-1. Eymen 3-1 oluyor. Ensar gidiyor, verdi. Kaptırdı. Can. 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 Oy. Oy. Eymen. Eymen. 4-1 değil mi?
Evet.
Hüseyin. Mehmet'e verdi. Son 2 dakika. Mehmet atamıyor. Tamam penaltı ver. Hüseyin gel. Kaçırıyor. Son 1 dakika. 4-3 30 saniye. Bak penaltı atsa 4-4 mesela, anladın mı?
Anlıyorum.
Can. Can. Atsa bitirecek. Mehmet kaptı. Mehmet gidiyor.
Can dön.
Hüseyin var yanında. Bıraktı dışarıda. Ensar. 15 saniye kaldı. 15. 15 saniye. 15 saniye. 5 saniye kaldı. Devam et. Son atak, son atak bitireceğim.
Can dön.
Son atak. Devam et, son atak. Bitti. Kırmızı takım finale çıkıyor ve diğer maçımıza geçiyoruz. Geldik çattık finale. Finalde kırmızıya karşı sarı takım mücadele edecek. Kaptan adamdan bir yorum alacağım. Finale kadar geldiniz.
Ya işte geldik bir şekilde.
Şampiyon olur musunuz?
Ya olabiliriz ama çok iyiler.
Oğlum bak geçen finalde kaybettin. Bu sefer alman lazım.
İnşallah.
Evet Bilal, sen de geçen aynı Fazıl'la finale denk gelmiştin. Yine denk geldin.
Yeneceğimizi düşünüyorum. Her turnuva olduğunda zaten finale çıkıyoruz.
Evet.
Alıştım artık.
Final 10 dakika olacak. İki takıma da başarılar diliyorum ve maçımıza başlıyoruz. Bu arada finali kim kazanır yorumlara yazmayı unutmayın. Başladı. Aldı Bilal. Fazıl girdi araya.
Bilal kaptı. Bilal. Bilal. Bilal 1-0 oluyor. Sarı takım maçı hızlı başladı, 1-0. Fazıl oynadı. Fazıl. Fazıl ah be. Ha bu sefer yerden vuracaksın abi ya.
Aynen aynen.
Eymen. Verdi. Can. Can. 2 oldu. 2-0. Fazıl'a verdi. Fazıl. Fazıl. Ah. Oğlum bu gol yenmez ya. 3-0. Ve 3-1. 3-1 oluyor.
Sakin ol.
Adam var, adam arkanda, arkanda, arkanda. Oy. Vurma.
Ya yerden.
El, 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 el bırak. El var ve kırmızı takım penaltı kullanacak. Ya oğlum öyle bir penaltı şekli yok ya. 4-1. Eymen, Eymen. 4-2 beyler, 4-2.
Haydi beyler haydi. 4-2. Can hadi can. Can hadi can.
Can verdi. Fazıl.
Haydi haydi haydi.
Aferin sana Fazıl. Of, faul, faul, faul. Muhammed aldı gidiyor. 5-2. Bırak. Ay, ne çarpıyor oğlum?
Ne?
6-3. Aynen. 6-3, 6-3. 6-4 son bir dakika. 30. 6-4, 6-4. 6-5. 6-5 oluyor. Son 20. Devam ediyor. Kapat. Ufak bir tartışma oldu. Devam et. 6-5 şu anda. Son 30 saniye devam et. Devam. Final penaltılara kaldı. Bu sefer topuk değil de direkt kaleden kaleye vuracaklar. 3 kişi vuracak. En çok penaltıyı gol atan kazanıyor. Kim geliyor? Fazıl ilk gel. Kırmızı takımdan Fazıl geldi ve gol. Gol 1-0. 1-1. Eymen geliyor kırmızı takımdan. Ve kaçırdı direkten dışarı. 2-1.
Duaden Fenerbahçeliler. Görüntüde.
Devam, devam. Sarı atamazsa kırmızı şampiyon. Atamazsa kırmızı şampiyon. Beyler kırmızı şampiyon oldu.